Selam arkadaşlar, hepinize Viyana'dan sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Yine yeni bir video ama bu sefer bir değil iki değişik ilaçla bugün karşınızdayım. İlk ilacım klonidin hidroklorit, diğeri ise klostebol asetat. Bu iki ilacı her türlü detayıyla inceleyeceğim sizler için arkadaşlar. Hadi şimdi arkanıza yaslanın ve bu iki ilacın tüm detaylarını çok kısa bir introdan sonra öğrenin. Videoma geçmeden önce bu tür videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Siz bütün vücut geliştirmeye gönül vermiş kardeşlerim. Bunun dışında en popüler ve işe yarayan ücretsiz steroid ve peptit kürlerinin yanı sıra beslenme ipuçları ve püf noktalarını, antrenman planlaması ve dikkat edilmesi gereken hususları aslında bütün vücut geliştirme ve fitness için aynı zamanda sporun bütün dallarını kapsayan birçok gerekli bilgiyi hikayelerimde bulabileceğiniz Instagram adresim şu anda ekranda. Bu bilgileri kaçırmamak için Instagram'da beni takipte kalın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Klonidin hidroklorür anabolik androjenik bir steroid değil, tıpta yüksek tansiyon için kullanılan bir antihipertansif ajandır. Bu özelliğiyle vücut geliştirme ve ağırlık antrenmanlarındaki uygulama alanlarından biridir. Güçlü aromatize steroidler kullanarak atlet daha fazla su, su depolar ve bu da çoğu durumda kan basıncında artışa neden olur. Klonidin hidroklorür alınarak bu düşürülür ve steroid kullanımına devam edilebilir. Ancak aktif bileşenin başka bir ölüm, olumlu özelliği vardır. Bilimsel çalışmaların defalarca gösterdiği gibi klonidin hidroklorür tüketimi büyüme hormonu üretimini artırır. Büyüme hormonunun salınımını anabolik ve termojenik bir etki olarak arttırmak ve bunu uzun süreye yaymak için sporcular uykudan hemen önce üç yüz mikrogram, kalktıktan hemen sonra da yüz elli mikrogram alırlar. Gün içinde klonidin almak yorgunluk, uyuşukluk, ağız kuruluğu ve cinsel isteksizlik olarak gelebilir. Doğrudan önce almanın bir başka avantajı da klonidin kullanıldığında verilen genel olarak daha sakin ve daha derin uykudur ki bu da rejenerasyona kayda değer bir katkı sağlar. Genlerinde zaten düşük tansiyonlu olan sporculara dikkat edilmelidir. Bu tür bireylerde bu aktif bileşenin antihipertansif etkileri ölümcül olabilir. Bahsedilen tüm avantajlara rağmen bu aktif bileşene talep düşüktür. Bunun nedeni bazen ciddi yan etkileri olma ihtimalinin yüksek olmasıdır. Bu nedenle kara borsada klonidin içeren hemen hiçbir preparat bulunmamaktadır. Dozaj ve alıma bakacak olursak bu ilaç için daha önce de belirttiğim gibi büyüme hormonu salınımını arttırmak isteyen sporcular uyumadan hemen önce üç yüz mikrogram, kalktıktan sonra da yüz elli mikrogram daha alırlar. Bu ilacın geri çekilme evresi ya da P C T diye adlandırdığımız evreye bakacak olursak klonidin hidroklorür vücudun kendi testosteron üretimini etkilemediği için P C T'ye bu ilaç için gerek yoktur. Maliyet ve bulunabilirlik açısından bu ilaca bakalım bir de. Klonidin hidroklorür kara borsada neredeyse hiç bulunmaz. Ancak yüksek tansiyonu olan kişiler için doktorlar tarafından kolayca reçete edilir. Kara borsada bulunan birkaç klonidin preparatı genellikle üç yüz mikrogram tablet başına sıfır virgül yirmi ile bir euro arasındadır. Ve bu ilaç için bilinen sahte ürünler yoktur. Hemen ikinci ilacımıza geçelim arkadaşlar. İkinci ilacımız Clostebol asetattı. Clostebol asetat uzun süre Amerika'da Steranabol adı altında üretildi. Şu anda hala üretimde olan Steranabol Ritardo, Steranabol depo ilaçlarının Clostebol asetat olarak düşünen ve bu ilaçları satın alan herkes ancak yanılmaktan öteye kötü bir sürpriz ile karşılaşır. Çünkü her iki ilaç da Clostebol asetattan tamamen farklı aktif maddelerdir. Aktif bileşen Clostebol asetat uzun yıllardır Alman ilacı Megagrisevit Mono'nun temelini oluşturmuştur ve maalesef otuz Haziran iki bin üç tarihinde resmi olarak piyasadan çekilmiştir. Henüz bu etken maddenin içinde olduğu herhangi bir ilaç bulunmadığından ve yeraltı laboratuvarlarının da bu ürünü çıkarmış olmamalarından dolayı bundan sonra size vereceğim bilgiler sadece teori bilgisi olarak aklınıza kalabilecek, belki günün birinde işinize yarayabilecek bilgiler olarak kalacaktır. Kim bilir belki bir gün bu ilaç çok popüler olur ve en azından ticari kaygı ile birçok underground laboratuvarlar bu ilacı üretir ve piyasaya sunarlar. Clostebol asetat dihidrotestosterona yani D H T'ye veya östrojene dönüştürülemeyen bir testosteron türevidir. Bu nedenle kullanıldığında yağ ve su, su depolama, aşırı saç dökülmesi, akne birçok sorun bu ilaçla ortaya çıkmaz. Testosteron ile kullanıldığında ya da karşılaştırıldığında aslında aşırı derecede hafif olan kolesterolün gerçekten çok etkili olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu aktif bileşen sadece düşük bir anabolik ve aynı derecede düşük androjenik bileşen ile karakterize edilir. Yani testosteron ile kullanılması mantıksızdır. Çünkü testosteron bu ilaçtan daha güçlü olduğu için bu ilacın etkisi fark edemeyiz bile. Gerçekten kayda değer bir kas büyümesi bu aktif bileşenle beklenilmemesi gerekir. Steroidler ile ilgili doktora tezimi yaptığım zamanlarda bu ilaç için ulaştığım bilgiler bu ilacı sadece steroide yeni başlayanların ve kadınların kaliteli kaslarda belirli bir artış, artış kaydedebileceğini ancak bunun için nispeten yüksek günlük dozların gerekli olduğunu göstermiştir. Erkekler için her gün elli ile yetmiş beş miligram ve kadın sporcular için her gün on miligram kullanıldığını bilgilerine ulaştığım zamanında. Hırslı sporcular ve yarışmacılar özellikle büyümeyi sağlayacak gerekli olan yüksek miktarda aktif bileşen nedeniyle genellikle bu ilaçtan uzak durmuşlar. Gelişmiş sporcularda genel olarak tatmin edici bir kas büyümesi sağlamak için burada bahsedilen dozaj günde on mililitreye kadar enjeksiyon hacimleridir. Düşünsenize on mililitrelik bir flakonu bir günde enjekte ettiğinizi. Daha önce de belirttiğim gibi çeşitli yeraltı laboratuvarları bile beklenen düşük talebin ortaya çıkan maliyetleri neredeyse hiç karşılı, karşılayamayacağını çok iyi bildiği bu ilacın üretimine hiç girmedi bile. Dozaj ve alım için bu ilaca bakacak olursak yeni başlayanlar ve amatör sporcular hafif bir kas oluşumu elde etmek için her gün elli yetmiş beş miligram kullanırlardı. Genel olarak gelişmiş ve hızlı, hırslı sporcular bu aktif bileşeni kullanmazlar. Kadınlar her gün on ila otuz miligram kullanırlar ve çok az kas kazanımı sağlarlar. P C T evresi bu ilaç için bu ilacın yumuşaklığı nedeniyle Clostebol kullanımından sonra herhangi bir özel kür sonrası tedavi gerektirmez. Maliyetler ve bulunabilirlik açısından bu ilaca bakacak olursak arkadaşlar, Megagrisevit Mono ile dünya çapında mevcut olan son ilaç Haziran iki bin üçte piyasadan çekildi. Sahtecilik için baktığımızda bu ilaca ne üretim sırasında ne de bugün bu ilacın sahtesi bilinmemektedir. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videomun sonuna geldim ki umarım bu video sayesinde belki kullanmak zorunda kalmayacağınız ilaçları bile öğrenebilmişsinizdir. Bilgi her zaman gereklidir arkadaşlar. Öğrenmenin sınırı ve yaşı yoktur. Videomdan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Instagram adresim şu anda ekranda. Bana oradan her an ulaşabilirsiniz. Videonun altına yorum olarak bilmek istediğiniz bir konuyu yazarsanız o konu hakkında da videolar yapar, sizlerin kafasındaki soruları yanıtlamaya çalışırım arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize önce sağlık, sonra bol kazanç ve son olarak en sevdiğimiz hobimiz bol sporlu günler diliyorum. Hoşça kalın.